Seni arıyorum oğlum.
Ne oluyor be?
Yardıma ihtiyacım var, gel.
Ne oluyor abi, hayırdır?
Gel gel.
Ya.
Geç. Otur. Yasemin'e sürpriz yapacağım abi.
Benimle ne alakası var?
Sen çapkınsın ya, bu işleri iyi bilirsin.
Ya adımız çıkmış dokuza inmez sekize değil mi? Oğlum kelin merhemi olsa kendi başına sürer be abi.
Ne merhem ya? Kellik ilacı mı? İyi de sen kel değilsin ki oğlum. Buralar biraz açılmış ama bir şey yok. Bu yaşlarda normal.
Abi hani Süpermen jübile yapmıştı abi? Ha?
Benimkisi Hakan Şükür misali. Bir öyle, bir böyle. <laughs>
Tamam tamam. Yardım ederim ama sen de bana yardım edeceksin.
Hangi konuda?
Ben de Cemre'ye sürpriz yapmayı planlıyorum.
Anlaştık. Bak ama önce benimki, tamam mı?
Tamam. Nedir?
Bak şimdi bak. Gittim, tamam mı? Bir sürü boyalar aldım. Yasemin dans sınıfına girmeden önce gidip aynaya bir şiir yazacağım.
Aynaya.
Aha, aynaya. Bak bu kutunun içinde de bir yüzük var, tamam mı?
Ver bakayım. Şimdi sen Yasemin'e...
Evet abicim. Neyse uzatma da ver. Ver şunu. Şimdi bak. Kutuyu alacağım, bir balonun içine koyacağım. Sonra balon patlayınca <laughs> Yasemin kutuyu görecek.
Vay, Süpermen'e bak. Kripton usulü evlenme teklifi ha?
Ha, kripton usulü evlenme teklifi.
Peki ben ne yapacağım?
Aa bak şimdi. Ya bu dans sınıfında sürekli birileri oluyor. Oradan biri atlıyor böyle, buradan biri zıplıyor. Koşanlar, zıplayanlar. Şimdi sen gideceksin, onları çıkaracaksın, tamam mı?
He, kolay abi. Gel benimle.
Nereye gidiyoruz abi?
Tamam abi, hemen hemen hemen.
Tamam abi.
Al şunu. Hadi.
Hop tamam, hadi gidelim. Nereye gidiyoruz?
Yürü.
Abi bir saniye, ne oluyor?
Yürü.
Bunlar süpermiş. Neden daha önce kullanmadık? Şşt sarışın. Şşt. Hala küs müyüz?
Ne istedin güzelim laptopumdan?
Ya şu faturaları ödeyelim, söz sana yenisini alacağım. Hem bak benim de mikserim gitti. Senin gibi ağlıyor muyum ben?
Mikseri gitmişmiş. Çift çekirdekli laptop kızım bu. Hep Bora yüzünden.
Ya çocuk bize yardım etmeye çalışıyor. Sen şimdi bırak laptopu da bomba haberi duydun mu?
Bomba mı?
Hı hı. Sabah Bora ile Alev'i kütüphaneden kovmuşlar.
Ne var, hep bizi mi kovacaklar?
Kızım öyle değil, öpüşüyorlarmış.
Ay, kötü mü öpüşüyorlarmış?
Hayır Gülçin, yakalanmışlar. Ay! <laughs> Hatta daha fazlası da var ama terbiyem el vermiyor.
Ay! <laughs> İnanmıyorum ya. Bak şu oraya, benim ortak yere bakan yürek yakan. <laughs> Alttan neler yürütüyor valla.
Bak sakın bir pot kırayım deme. Birinden duyarsam senden bilirim ona göre.
Sen de tam adamına söyledin. Ben şimdi unuturum bunu.
Seni de şu terapi seanslarına gönderebilsek çok iyi olacak.
Hangi terapi seanslarına?
Tamam Gülçin, unut gitsin. Tamam mı?
Neyi?
Boş ver canım. Hadi bir iki üç gidiyoruz.
Aa, buralar kayıyor.
Heh.
Aa! Aa, vallahi kayıyorum.
Hadi yetiş kolaysa.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.